Türkiye, İsrail askerleri tarafından Batı Şeria'da katledilen Ayşenur Ezgi Eygi'nin cenazesi için çalışmalarını hızlandırdı. Dışişleri Bakanlığı Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan aileyle temas halinde olduklarını açıkladı. Otopsi raporu tamamlandıktan sonra genç kadının naaşı önce İsrail'e, oradan Ürdün'e, son olarak da Türkiye'ye getirilecek.
Gencecik bir evladımızı Ayşenur Ezgi Eygi'yi alçakça katlettiler.
Mezuniyetinde bile omuzlarında kefiye vardı. Tel Aviv'in katliamlarına sesini yükseltmek için kan gölüne dönen topraklara kadar gitti. Filistin'deki ilk eylemiydi, keskin nişancının hedefi oldu. Ayşenur Ezgi Eygi'nin yirmi altı yaşında İsrail askerleri tarafından Batı Şeria'da katledilmesi Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Genç kadının naaşının ailesine teslimi için Ankara devreye girdi.
Merhumenin A B D'de yaşayan aile fertleriyle ve Türkiye'deki akrabalarıyla temas halindeyiz. Bu aşamada otopsi raporunun Filistinli yetkililer tarafından Kudüs Başkonsolosluğumuza iletilmesi beklenmektedir. Takip eden süreçte vatandaşımızın naaşını önce İsrail tarafına getirilmesi ve bilahare Ürdün üzerinden ülkemize nakli öngörülmektedir.
Son durumu Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli anlattı. Ayşenur'un naaşının yola çıkması için otopsi raporunun beklendiğini belirtti. Rapor tamamlandıktan sonra cenaze önce İsrail'e götürülecek, oradan Ürdün'e, son olarak da Türkiye'ye getirilecek. Ayşenur Ezgi Eygi, Amerikan Türk çifte vatandaşıydı. Protesto sırasında İsrail güvenlik güçleri tarafından başından vurularak öldürüldü. Vahşi olay sonrası Washington yönetiminden tek bir kınama açıklaması bile yapılmadı.